Çay sadece Rize'de değil, Trabzon'un bazı ilçelerinde de yetişiyor. Burası Çaykur'un Of Çay Fabrikası. Birçok çay fabrikası olan Of'ta en eski ve en şöhretli olan bu. Bunlar üretim tesisleri, çaylar bu binaların içinde üretiliyor. Burası idari tesis. Burada lojmanı. Burası meşhur Karadeniz sahil yolu. Solumuz Rize. Sağımız hemen Of'un zaten ilçe merkezi ve akabinde Trabzon. İçtiğiniz çay da kim bilir bu fabrikanın da bir payı, hissesi olabilir.